Arkadaşlar şimdi size bir kutu yöntemi göstereceğim. İlk bir kutuyu kazanacağız. Maça gideceğiz. Arkadaşlar şimdi Edgar'ı öldüreceğiz. Yük alacağız.
En çok sevdiğim şey konuşmak.
Şu an kill alacağım. Bekleyin. Yük toplayıp kill alacağım. Allah Allah. Adam öldürülüyordu. Öldüremedik. Aha öldürdüm bu sefer bakın. Çok güzel. Ultimi kullandım. Gidiyor. Gidiyor. Hayır hayır çarpma. Çarpma. O çarpmadı. Olmadı. Gideceğiz. Diğerlerini öldüreceğiz. Aha Brock. Brock bana tek atar mı? Atamaz. Yavaşlattım kendimi. Brock hala bana vurmaya çalışıyor. Şimdi gideceğiz. Yükünü alacağız. Brock orada yükünü bıraktı. Onu almamız lazım. Şimdi iki hesaplaşmaya kaldık. Acaba adam nerede? Adam Grom'muş, ulti attı. Şimdi arkadaşlar kutuyu kazandık. Yöntemi göstereceğim. Şimdi buraya tıklıyoruz, buraya tıklıyoruz, buraya tıklıyoruz, buraya tıklıyoruz, buraya tıklıyoruz, buraya tıklıyoruz. Sonra buraya, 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 buraya gizemli oluyor.
I could do this if I wanted to.